Merhaba arkadaşlar. Evet, yine House of Bike'dayız. Şimdi bugün çok güzel bir video olacak ama öncesinde bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın mikrofon var. Hep diyorsunuz ya abi ses gelmiyor, ses gelmiyor. Alın size yaka mikrofonu taktım. Böyle Saramon'un süper bir mikrofon seti var. Artık onu kullanacağız. Bakalım inşallah güzel çıkacak sesimiz. Bugün ne yapacağız? Bugün Mosso Cavalier'i inceleyeceğiz. Sonra biraz lastik konuşacağız. Biraz pedallardan konuşacağız. Şimdi kış geliyor, lastik seçimi önemli. Hadi neyse çok fazla lafı uzatmadan. Nasılsınız efendim?
Günaydın, hoş geldiniz Fatih Bey.
Nasılsınız efendim? Nasıl keyifler?
Süper, süper.
Artık sesiniz çıkıyor muhtemelen.
Mikro, mikrofonum var artık, çok daha iyi hissediyorum kendimi.
<laughs> Evet.
Bağırmadan sakin sakin konuşabileceğiz.
<laughs> Evet. Şimdi ne yapıyoruz abi?
Şimdi öncelikle ufaktan bir Cavalier incelemesi yapacağız.
Evet, en çok gelen sorulardan biri oydu.
Evet, çok sorulmuş. Onu kısaca bir inceleyelim. Hatta uzunca da inceleyebiliriz.
Aynen.
Ondan sonra pedallar hakkında yine soru gelmiş. Hani hangi pedal seçilmeli, hangi pedal ne için, biraz tarihçesine de değiniriz. Biraz Şirinler Köyü reklamı yaparız, Shimano reklamı. Ondan sonra da işte kış geldiği için yine lastik seçimi. Lastik seçiminde çok fazla yanlış yapılıyor. İşte patlamayan lastik var mı o soruluyor. Biraz da lastik konusunda değinip bugünü büyük ihtimalle sonlandırıp kahvaltımızı yapacağız inşallah.
Hadi bakalım. Evet. Dikkat ettiğiniz üzere arkadaşlar sizin sorularınıza cevap veriyoruz. Yani bu videonun altına yine sorular yaz- yazabilirsiniz. Neleri incelememizi istediğinizle ilgili. Bir sonraki videoyu da ona yöne, şey, yönlendiririz. Bakın şimdi bakın. İşte size Mosso. Mosso Cavalier'in böyle bir roadbike işte bu. Ne var abi şimdi bunda?
Şimdi bu arkadaş Cavalier serisinden daha önce bahsetmiştik ama yine hızlıca geçelim. Ee, Mosso Cavalier'in üç tane serisi var diyelim. Bir tanesinde Tourney var, bir tanesinde Claris var, bir tanesinde Sora var. Ee, yani üç grup setli Mosso'muz var, Cavalier'imiz var. Bu bir yol bisikleti. Giriş seviyesi olarak da kullanılabilir, orta segment olarak sonrası da tercih edilebilir. Tabii ki set yükseldikçe ağırlık biraz azalıyor, performansımız biraz artıyor. Mesela bu Cavalier Sora, buradaki arkadaşımız. Şimdi Mosso'nun özelliği daha önce de söylediğimiz gibi A'dan Z'ye Shimano ekipman kullanıyor. Yani bu bisiklette Sora var ama sadece S T I kolları Sora değil. Ee, işte ayna kolundan fren bacaklarına, jant göbeklerine kadar komple Sora kullanıyor bisiklet. Bu da tabii ki e, bisikletin performansını arttırıyor. Yine böyle profil jantları var bisikletin üstünde. E, görünüşünü gayet güzelleştiriyor bence bisikletin. Zaten birçok renk seçeneği ve birçok beden seçeneği var. Onu da önceki videoda bahsetmiştik. Boy seçiminde biz de yardımcı oluruz ya da insanlar kendisi de bakabilir internetten. Bu en üst seviyesi olarak geçiyor. Ee, yine giriş seviyesinde Tourney var. Tourney yol bisikletlerinin e, en alt grubu. Ee, İşte kullanım amacına göre yeni başlıyorsanız yine Tourney tercih edebilirsiniz.
Evet, bunun mesela jantları on numara beş yıldız gözüküyor ve performans açısından da bayağı etkili değil mi?
Bayağı başarılı, bayağı da sağlam bir alet. Bu arada lastikleri zırhlı lastik kullanıyor yine. Yani ekstra bisikleti aldıktan sonra zırhlı bir lastik, evet, almanıza gerek yok.
Ha, bu içinde gelen bir lastik. Yani patlaması daha zor olan bir lastik arkadaşlar.
Daha zor, evet, aynen öyle.
Patlamaz değil.
Daha zor. <laughs> Alüminyum bu arada jantları. Bisiklet komple alüminyum. Ee, dediğim gibi fiyatları da Cavalier'lerin şu anda işte üç bin bandından başlıyor. dört bine kadar çıkıyor. Eğer normal Cavalier'se. Cavalier'in bir de yine bahsettiğimiz gibi Aero modelleri var. Bunlar da Aero'ları. Direkt Aero kadroya sahip. Ağırlıklar biraz daha fazladır ama e, görünüş vesaire çok çok daha iyi. Renkleri çok çok daha iyi.
Hı hı.
Ama bunda da olay aynı. Bunda da Tourney, e, Claris, Sora diye gidiyor. Bunlarda da fiyatlar maksimum dört bin dokuz yüz liraya çıkıyor. E, gidonuna kadar bu da Aero kullanıyor.
Hı hı.
Yine ekipman komple Sora'ysa komple Sora kullanıyor.
Ha, evet, aero gidon.
Claris ise Claris kullanıyor. Yani selesi de farklı, gidonu farklı. Sele borusu zaten aero bisiklette olması gerektiği gibi.
Evet, bakın burada diğer modelleri, renk seçenekleri bir sürü mevcut.
Evet. Farklı renk seçenekleri ve farklı modelleri var.
Aynen.
Ee, yani lastiğe doğru gidelim yavaş yavaş.
Şimdi lastik seçimi dedik.
Lastik seçimi.
Yani çünkü bunlarda işte zırhlı bir lastik çıkıyor. Yani burada arkadaşlar yani lastik seçimini mevsime göre dikkatli yapmanız lazım. Sürüş yapacağınız zemine göre seçmeniz lazım.
Aynen öyle.
Ve, e, ve şunu soruyorlar hep. M T B'ye ince lastik takılır mı?
İşte çok güzel bir soru.
<laughs>
M T B'ye ince lastik takılır. Ee, lastiklere doğru geçerken onları da söyleriz. Ama şöyle bir şey var. Ee, her şartta kullanabileceğimiz bisikletler var. Yani atıyorum yine bahsetmiştik ya gravel.
Hı hı, evet.
Ama her şartta, her koşulda kullanılacak lastik diye bir şey yok aslında. Orada seçimimizi ya düzgün yapıyor olmamız lazım ya da koşula göre ekstra bir takım ya da iki takım daha farklı lastiğimiz oluyor olması lazım diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Mesela ben e, tüm antrenmanlarımda ve sezon içinde all weather lastik kullanıyorum arkadaşlar. Hem daha dayanıklı oluyor, hem antrenman için aslında biraz daha performanslı oluyor. Daha bas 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 gidiyorsun ama yarışa geldiğimizde o zaman işte yarış lastiklerimi takıyorum.
Hı hı. Aynen öyle.
Hem yarış lastiklerini sürekli e, deforme etmemiş oluyorum, yıpratmamış oluyorum. Hem de yarışta daha güzel performans çıkıyor. Evet, bu patlama riski biraz artıyor ama yarış bu sonuçta.
Şimdi şeyde özellikle yol bisikletinde, yol bisikletinde antrenman lastiği e, ve yarış lastiği, yani çok fazla kategori var ama antrenman lastiği ayrıdır mesela.
Hı hı.
Antrenman lastiği çok dayanıklıdır. Çok fazla kilometre yapabilir.
Evet.
Ama yuvarlanma oranları düşüktür. Lastik serttir. Biraz konfordan düşürür. Ama yarışta kullandığınız lastiğin hem yol tutuşu hem yuvarlanma oranı daha yüksektir. İşte zırhı belki biraz daha düşüktür. Ama çok daha performanslı bir lastiktir eğer yarışıyorsanız.
Hı hı.
Yarışmıyorsanız günlük kullanıcılar işte atıyorum yol bisikletinde lastik seçerken Silik lastik dediğimiz mesela bu Michelin'in bir silik lastiği. Yani tamamen performans için yapılmış bir lastik. Yol tutuşu çok mu iyidir? Değildir ama performansı çok iyidir.
Hı hı.
Yani bu lastik yolda şey, yağmur yağdığında, ıslak zemini gördüğünde kayacaktır.
Kayacaktır.
Ama şöyle dişli bir lastik, hafif dişli ya da bunun gibi bir lastik seçerseniz bu ne yapacaktır? Yağmur suyunu fırlatacaktır, atacaktır. Yani performansı belki biraz düşürebilir ama güvenliği çok daha fazla arttıran lastik.
Hı hı.
Özellikle yol bisikletinde alırken ya da kullanırken bunlara dikkat ediyor olmamız lazım. Yine yol bisikletinde dişli lastikler kullanılıyor. Artık cyclecross'lar, gravel'lar, adventure bike'lar çok fazla yaygınlaştı.
Evet.
Onlar da biliyorsunuz ki dişli lastik kullanılıyor. Mesela şurada var Michelin'de. Hemen gösterelim. Yani gravel'larda dişli lastik kullanılmasının nedeni işte her yerde kullanılıyor bu lastik ama bu lastik e, mesela asfaltta, yağmurda, mesela şu anda İstanbul'daki havadan kayacaktır. Çünkü bir lastik yere ne kadar çok tutunursa e, performansı o kadar iyi olacaktır esasında.
Hı hı.
Şimdi bu lastikte şöyle bir şey var. Yere temas eden yerleri diş olduğu için, yani küçük noktalarda temas olduğu için e, yağmurda normal lastiğe, silik lastiğe göre ya da daha düz bir lastiğe göre çok daha fazla kayacaktır. Çok daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet, evet.
Ee, onun haricinde patlamayan lastik demiş deniliyor, soruluyor. Patlamayan lastik diye bir lastik icat edildi mi bilmiyorum ben. <laughs> Ama çok yakın şeyler var. Yol bisikletinde henüz yok bildiğim kadarıyla. Yani Shimano'dan konuşalım. Atıyorum Vittoria'da. Vittoria'da airliner diye bir şey var. Ee, dış lastiğin içine böyle bir sünger katman gibi ya da köpük katman gibi bir katman atıyorsunuz. Ama M T B'ler için bu. Lastik tamamen aslında parçalanana kadar patlamaz hale geliyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi lastiklerin de zırhları var. Zırh zırhtır. Yani atıyorum birinci seviyeden başlar, altıncı, yedinci seviyeye kadar çıkar.
Hı hı.
Bu lastiğin patlama oranını düşürür. Yine iç lastiğinizin içinde sıvı kullanırsanız, lastik sıvısı, o da yine e, diken vesaire bir şey girip çıktığında deliği kapatacaktır.
Evet.
Bu da patlama oranını düşürür.
Yani patlar yine ama sen onu fark etmezsin, devam edersin.
Aynen. Devam ediyorsun. Ya da şey var, iç lastikle dış lastik arasında döşenen bir zırh var. İşte get diyoruz, Kevlar zırh. O da yine lastiğin patlama riskini gayet düşürecektir.
Hı hı.
Tabii bunlar e, biraz maliyetli şeyler ama çok kullanıyorsak, e, atıyorum haftada üç yüz, dört yüz, beş yüz kilometre yol yapıyorsak, yani siz haftada bir kere iki kere lastik patlatıyorsanız bu ekipmanları tedarik edip lastik patlama riskini düşürmeniz maliyet açısından da sizin için daha iyi olacaktır.
Evet. Hı hı. Aynen.
Çünkü bir iç lastiğin maliyeti şu anda otuz lira kırk liradan başlıyor.
Aynen.
Dış lastik arttıracaktır, durmayacaksınız, devam edeceksinizdir vesaire vesaire.
Hem de sürüş zevkini arttıracaktır. Evet.
İşte e, Burada şehir lastiklerimiz var, M T B lastiklerimiz var.
Evet, burada bir sürü seçenek var arkadaşlar.
Var.
Aynı zamanda buraya gelip istediğinize göre e, buradan bilgi alabilirsiniz arkadaşlar.
Lastik. Tabii ki yönlendirme yapacağızdır.
Burada bir sürü gravel lastiği de var şimdi yeni yeni.
Bu Vittoria'nın son seri gravel'i. İşte trainer lastiği mesela. Trainer lastiği ayrı oluyor.
Hı hı.
Bunlar zaten yeni moda, amber yanaklar artık her tarafa gitti. Paris Moda Haftası'nda da tanıtıldı herhalde. Amber yanaklar M T B'de vesaire çok meşhur ama amber yanak alırken, yani ten dediğimiz bronzlaşmış lastik alırken bir şeye dikkat etmeleri gerekiyor. O konuda uyarayım. Özellikle M T B için bu e, amber yanaklar çok sert koşullarda e, sıkıntı yaratabiliyor. Bu açık renkli olanlar, çünkü yanaklar biraz daha fazla yakıldığı ve inceltildiği için e, dayanıklılığı biraz daha düşük diğer lastiklere göre ama görünüş olarak çok çok iyi.
Hı hı. Evet, benim en son yarışta da arkadaşlar T T'de yine böyle Vittoria'nın amber yanaklı bir tubular lastiği vardı.
Amber yanak vardı. Lastiği. Dünyanın en iyi tubular üreticisi bu arada.
Ha.
Vittoria.
<laughs> Fark ettim ben yarışta bayağı iyi gidiyor.
Yani <laughs> lastik üretiminde gerçekten çok iyi Vittoria.
<laughs>
Çok fazla varyasyon sunuyor. Ama gerçekten çok kaliteli lastik üretiyor. İşte burada hemen şunları da kısaca göstereyim. Yani çok fazla, çok farklı desenli lastikleri var, görüyorsunuz. Bunların hepsi farklı amaçlara hizmet ediyor esasında.
Hı hı.
Ee, o yüzden lastik seçerken internetten de araştırma yapabilirsiniz. İşte atıyorum Vittoria'nın sitesine girip lastiğin özelliğine de bakabilirsiniz.
Evet.
Size en uygun lastiği alabilirsiniz ya da işte e, bisikletçinize gidip yine ondan da yardım alabilirsiniz. Kullanım amacınızı söylerseniz ona göre bir lastik verecektir.
Hı hı.
Şimdi M T B'de durum daha farklı. İşte M T B'ye ince lastik takılır mı sorusunun cevabına gelelim.
Ha.
M T B'ye ince lastik takılıyor.
Hadi.
Mesela dişsiz lastikle takılıyor. Burada gördüklerimiz şunlar klasik dişli M T B lastiklerimiz, dağ bisikleti lastiklerimiz mesela. Ama şu arkadaşlar yine M T B'ye takılan, mesela bu dişsiz, sıfır diş bir lastik, yine M T B lastiği.
Hı hı.
Bu da aynı şekilde M T B'ler için yapılmış bir lastik. İşte daha az dişli, sıfır diş. Bunları tabii ki M T B'mize takabiliyoruz ama burada önemli olan şu, jantımızın özelliğine bakıp ona göre lastik takmak lazım. Yani gidip de bir yarış bisikleti lastiği M T B'ye takamazsınız diye bir şey yok.
Hmm. Takılmaz.
Takarsınız ama jantını değişmeniz gerekiyor. Yani jant genişliği belli bir yere kadar etki ediyor.
Hı hı.
Maksimum işte bir kırka bir elliye kadar genelde takılıyor. Ondan da aynısını takmak için jant çemberinizi ya da jantınızı değişmeniz gerekiyor. Ama orada da şöyle sıkıntılar çıkıyor. Şimdi bisikletler işte yol bisikleti, dağ bisikleti, şehir bisikleti, işte fitnessbike çok fazla çeşidi var.
Ama burada asıl belirleyici olan altındaki lastik değildir. Bisikletin kadro yapısıdır. İşte yol bisikletlerinde aks diyelim, arabadan gidersek aks mesafesi daha kısadır.
Hı hı.
M T B'de daha uzundur. İşte herkes şey der. Yol bisikleti ben sürerken direksiyonu çevirdiğimde ayağım ön lastiğe çarpıyor.
Şey yapıyor.
Bisiklet mi bana küçük? Halbuki değil. M T B'de o mesafe ya da şehir bisikletinde daha uzun olduğu için daha rahat dönüyor.
Hı hı. Daha geniş.
İşte o aks mesafesi kısa olduğu için yarış bisikletinde hani daha performansa yönelik bir bisiklet olduğu için kadro açıları da ona göre yapılmıştır.
Hı hı.
Şimdi siz gidip dağ bisikletine bir yarış bisikleti lastiği takarsanız ondan yarış bisikleti performansı alamazsınız.
Tabii.
Tabii ki performansını arttırırsınız ama o zaman jantın dayanıklılığını da esasında düşürüyorsunuz.
Hı.
O yüzden benim tavsiyem M T B'de kullanılabilecek en ince lastik. Bana sorarsanız işte yirmi dokuz ise, yirmi yedi buçuk ise, yirmi altı ise bir elliye kadar düşürmeniz yeterli olacaktır. Hem performansınızı arttıracaktır, hem dayanıklılık yine belli oranda düzgün kalacaktır.
Hı hı.
Hem de şehir içi performansınızı arttırmış olursunuz. Yine bir soru daha vardı. Yanlış hatırlamıyorsam böyle hani e, çok kiloluyuz, nasıl bir bisiklet kullanmamız lazım?
Hı hı. Evet.
Esasında orada kilo konusunda şöyle bir durum var. Bütün bisikletler alüminyumdan gidelim. Yani karbonların da dayanıklılığı çok fazla ama alüminyumdan gidersek genelde, çünkü alüminyum e, bisikletin kadrosunu taşıyabileceği ağırlık değildir esasında o speklerde, yani özelliklerde yazan altta işte maksimum yüz on beş kilo, yüz otuz kilo.
Hmm.
Aslında bisikletin kadrosunu taşıyabileceği kullanıcı ağırlığı değildir o. Çünkü biliyorsunuz şimdi tur bisikletine bakın, atıyorum yüz beş kilo yazar ama gidip bisikletin üstüne altmış kilo, yüz kilo daha yüklüyorsunuz.
Tabii yüz kilo da koyarsın yani. Aynen.
Oradaki esas e, püf noktası jantın ve lastiğin taşıma kapasitesidir.
Lastiğin tabii.
Çünkü her lastiğin ve jantın bir taşıma kapasitesi var. Aslında o bisikletin üstündeki e, o özelliği söylüyor bize. Yani siz gidip de üst segment bir lastik alırsanız, ki lastiklerin üstünde özellikle e-bike lastikleri çok daha ağır kilolar taşıyor. yüz kırk yüz elli kilolara kadar taşıyabiliyor.
Hı hı.
O seçimde de işte kilonuzla bisiklet seçerken tabii ki üst segment bir bisiklet aldığınızda, mesela Trek Roscoe sekiz aldığınızda atıyorum.
Hı hı.
Yine Trek'ten bahsettik. Mutlu olduk. Ee, yüz otuz beş kilo yazar. Normal bir M T B alırken yüz beş yüz on kilo yazar. İşte bu altındaki kullandığı lastik ve jantın kalitesinden dolayı esasında bu ağırlıklarda taşıyor. Yani siz bin beş yüz liralık, bin liralık da bir dağ bisikleti aldığınızda jantıyla lastiğini upgrade ettiğinizde çok daha yüksek kilolara kadar taşıyabiliyor. Bu yine yol bisikleti, şehir bisikleti ve fitness bike'lar hepsi için geçerli esasında.
Hı hı.
E, katlanır bisiklette olay biraz daha farklı. Katlanır bisiklette şeylere uyalım.
Evet.
Ağırlık sınırlamalarına uyalım.
O, o, ona <laughs> uyalım çok şey.
Orada çok farklı katlanır bisiklette.
Tabii o jantlar daha biraz daha ufak ve
Daha ufak, yani bisikletin sele borusu da çok fazla yukarı kalktığı için çok fazla ağırlıklar e, ve tabii düz kalkmadığı için, çapraz kalktığı için kadroyu zorlayabilir.
hı hı.
O yüzden oradaki ağırlık kurallarına katlanırda uyalım lütfen.
Uymak lazım. <laughs> Peki şimdi bir de Pedal. Evet, kilitli pedal. Hepinizin korktuğu, <laughs> yani yeni başlayanların en çok korktuğu daha doğrusu. Hepiniz değil tabii. Çünkü bu kilitli pedalın mevzusu arkadaşlar, eğer alışırsanız, yani ben kendimden örnek vereyim, kilitli pedal olmadan binemiyorum. Çünkü bana çok daha az, çok daha riskli geliyor açıkçası. Çünkü onu taktığınız zaman bisikletle bir bütünleşiyorsunuz ve sizin bir uzvunuz gibi oluyor. Ve çok daha rahat komuta edebiliyorsunuz ve virajlara girerken, ayağa kalkarken çok daha güvenli ayağa kalkıyorsunuz. Tabii bu M T B'de biraz farklı oluyor ama işte ona göre pedallar değişiyor arkadaşlar. Şimdi biraz onlara bakalım. Bakın burada.
Şimdi kilitli pedalda olay şu, kilitli pedalı çoğumuz S P D ve S P D S L diye biliyoruz. S P D, S P D S L.
Hı hı, evet.
Aslında kilitli pedalın adı kilitli pedal. Yani S P D dediğimiz şey Shimano Pedaling Dynamic.
Evet, zaten bu kilitli pedal arkadaşlar Shimano çıkarmış.
bin dokuz yüz doksanda çıkarmış.
Hı hı.
Ee, ilk çıkarttığı zaten atıyorum model olarak şu. Yani S P D dediğimiz olay çift tarafı kilitli.
Hı hı.
Bunların çok fazla varyasyonları var.
Evet.
İşte bir tarafı platform, bir tarafı kilitli, çift tarafı kilitli ya da bunun gibi platform kilitli ya da bunun gibi platformlu çift tarafı kilitli diyelim.
Hı hı.
Bunlar S P D diye geçiyor. S P D S L dediğimizde aslında bu arkadaş. Buna neden S P D S L deniyor? Genelde yol bisikletinde triatlonlarda ya da fitness bike'larda ve T T'lerde kullanılıyor. Bundaki S P D S L denmesinin nedeni S L dediğimiz şey aslında super light demek. Yani ultra hafif demek.
Hı hı. Hafif.
Yani yol bisikletlerinde kullanılan genelde öyle bildiğimiz pedallar bunlara göre daha hafif olduğu için adı S P D S L olmuş.
Hı hı.
Ee, şimdi bu pedalla bu pedal arasındaki fark ne? Neye göre seçmeliyiz? Neye göre kullanmalıyız? Şöyle şunu da çıkartalım. Görüntü düzgün olsun. Ee, S P D dediğimiz yani bu tarz pedalı e, kilitlemek bir kere daha kolay esasında.
Hı hı.
Neden daha kolay? Çünkü iki tarafında da genelde platform oluyor. Takıp çıkarmamız daha kolay. Bunda Shimano Clicker diye bir teknoloji de kullanıyor bazı modellerinde.
Hı hı.
İşte Clicker'da pedala ayağımızı takmak diğer bütün pedallara göre yüzde altmış daha kolay. Çıkarmak da yüzde elli daha kolay.
Çıkarmak da daha kolay. Evet.
Ee,
Yani yeni başlıyorsanız road bike'de bile, yani yol bisikletinde bile bu pedalı çok rahat kullanabilirsiniz arkadaşlar.
tabii bunda şey yok zaten pedalda. Hani bu kesinlikle yol bisikletidir, kesinlikle dağ bisikletidir diye bir şey yok.
Aynen.
Bana sorarsanız günlük kullanıcının kullanması gereken pedal budur.
Hı hı.
Çünkü bunun ayakkabısındaki kilit sistemi, kullanılan sistem ve bundaki ayakkabının altında gizli bir işte bölüm var. İçeriye doğru oyuk.
Evet.
Oraya geçiyor. Bunu pedaldan çıkarttığınızda o ayakkabıyı günlük ayakkabı olarak kullanabilirsiniz.
Aynen, çok rahat gezebilirsin. Kahveni alma, içmeye gidebilirsin.
Ama bu aynen öyle.
Kimse de fark etmez onun bisiklet ayakkabısı olduğunu.
Ama bu arkadaşımız yani S P D S L dediğimiz işte yol bisikletlerinde genellikle kullanılan pedalda şöyle bir durum var. Topuklu ayakkabıyı te- tersten giymiş izlenimi var.
Hı hı.
Yani ayağın ön tarafı <laughs> havada yürümeye çalışıyorsunuz. Kayma ihtimaliniz yüksek çünkü tabii ki kal dışarıda oluyor.
Evet, çat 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 ses çıkıyor.
Çok daha çabuk yıpranır. Ee, bu pedalı kim tercih etmeli? Eğer performans yapıyorsak, yani haftalık atıyorum seksen kilometre ve üstü kullanıyorsak, belli mesafeleri işte daha hızlı gitmek istiyorsak, daha çok performans almak istiyorsak, yani orta seviye üstü bir kullanıcıysak evet S P D S L kullanılabilir ama onun haricinde günlük kullanıcının kullanması gereken pedal bu.
Hı hı.
Aralarında başka yine farklar var. Mesela S P D pedal, şimdi S P D, S P D S L diyoruz. Açıklamasını yaptık, öyle devam edelim. S P D pedalda ayakkabılar çok daha rahat olur. Yani ayağınıza giydiğiniz ayakkabı çok daha konforlu olur.
Hı hı.
Ama performansı düşüktür bu arkadaşın. Yani pedal performansı düşüktür. Sizin gücünüzü bisiklete yansıtma oranı düşüktür.
Hı hı.
Ama S P D S L'de daha geniş platform, daha konforlu bir sürüş. Ayakkabı konforlu değil ama sürüşünüz konforlu ve gücünüzü pedala yansıtma performansı bunun çok daha yüksektir.
Hı hı. Evet.
İşte bunda da segment segment gidiyor ama Shimano'da şöyle söyleyeyim. Segment yükseldikçe pedalın genişliği artar, hafifliği azalır. Yani daha fazla hafifler.
Hı hı.
Ee, diğer pedalda da aynı şekilde seviye yükseldikçe hem daha konforlu olur, hem daha rahat sokup çıkartıyorsunuz ayağınızı, hem de pedal hafiflemiş oluyor. Ee, kesinlikle yol bisikletinde bu pedal kullanılmaz diye bir şey söz konusu değil.
Diye bir şey yok. Ben mesela City Bike'da ilk onunla başlamıştım. Yani çünkü çok daha rahat.
Yani
Dediğin gibi ayakkabısı çok rahat.
çok rahat.
Yani istediğin her yere gidebiliyorsun ve kimse anlamıyor öyle bir ayakkabı olduğunu.
Yani ben de olsam günlük kullanıcıysak, yani işe bununla gidip geliyorsak, hani değiştirme derdinden ziyade ayakkabı da rahat olduğu için ben de olsam bunu tercih ederim.
Hı hı.
Kesinlikle aa, yol bisikletine gitmiş, M T B pedalı takmış e, diye bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Onlara da kulak asmayalım.
Evet.
Burada kullanım amacımız önemli. Ama bir de şöyle bir şey var. E, S P D S L'de de eğer yol bisikleti kullanıyorsanız tercih edilmesi nedeni dediğim gibi çok daha fazla performans aktarımı var. Ve bunlarda stiffness dediğimiz, yani esneme oranı ki ayakkabı da performans olarak çok önemli.
Hı hı.
Bunda çok daha düşüktür. Çok daha az esner.
Evet.
Yol bisikleti ayakkabıları da o yüzden daha az konforludur ama performansı daha yüksektir. Yine buradan da şeye geçelim.
Kallere geçelim. İşte en önemli şeylerden biri bu arkadaşlar.
Kalleri. Kalleri oradan alıp geleceğim.
Yani bu kal seçimi ve kalin düzgün ayarlanması sizin sürüş konforunuzu tamamen etkiler arkadaşlar. Yani diyorlar abi ben kilitli pedala geçtim ama bacağım ağrımaya başladı. İşte o zaman düz, kal ayarını düzgün yapmamışsanız her tarafınız ağrır. Yani kulağınız bile ağrır, ben size söyleyeyim. <laughs> Yani onun için kal ayarı kesinlikle düzgün bilen biri tarafından yapılması lazım. Oradaki ufacık minim bir açı sizi konforunuzu çok değiştirir.
Benden bahsediyordun, o yüzden geldim.
Evet. <laughs>
<laughs> Şimdi şöyle kallerimizde.
Ben hemen şu kırmızıyla ilgili bir anımı anlatayım. Ahmet'le beraber Ahmet Örken'le beraber bir kampa gitmiştik arkadaşlar Iron Camp'te. Ve benim kalim sarı kaldi. Ve o sırada benim kalim kırıldı. Nasıl güç verdiysem. <laughs> Ve dedim arkadaşlar benim kal gitti. Kal olan var mı? Ahmet'te çıktı kal. Abi dedi var ama bendeki si kırmızı dedi. Ben de şey dedim. İyi ya dedim, benim de bisiklet dedim kırmızı siyah uyar dedim.
Kırmızı yakışır.
<laughs> Ya bu yaklaşık dört sene önce falan oluyor bu.
Doğru tercih.
Mevzu o değilmiş arkadaşlar. <laughs> Şimdi göreceksiniz bakın. <laughs>
Şimdi mevzu burada şu. Önce hızlıca Shimano'dan yine gidiyoruz. Ee, sarı kal, mavi kal, kırmızı kal var. Ee, sarı kalde açı diyelim. Önce açılarını söyleyelim. altı derece, iki derece, sıfır derece.
Hı hı.
Şimdi burada şöyle durumlar var. Ee, kale ayarı evet doğru yapılması lazım. Ee, yani yaptırabiliyorsanız kale ayarı yapan bir yerde yaptırmanız bence çok önemli. Özellikle bu arkadaşlarda. Hani az önce gösterdiğimiz S P D'de, M T B kilidinde çok fazla zaten oynayamadığınız için hani çok fazla ayarı bozma şansınız yok.
Hı hı.
Onu belki siz de bulabilirsiniz eğer ama bunda ayaklarınızın bakış açısı, işte taban altı boşluğunuz, ayak altı boşluğunuz vesaire, dizinizin duruşu hepsi çok önemli bunlarda.
Hı hı.
İşte ayağımın altında ağrı var, dizimde ağrı var. Başka nedenlerden de olabilir ama genelde yüzde elliden fazla e, kale ayarınızın yanlışlığından kaynaklanıyordur ya da kullandığınız ayakkabıdan da olabilir.
Hı hı.
Çok fazla nedeni var. Ama hızlıca bunları şimdi hızlıca açıklayayım. Şimdi
Ve öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kallerin hepsini herhangi pedalla kullanabiliyorsunuz. Yani ben maviyi aldım, bunu yüz beş kullanacağım gibi bir şey yok.
yok, evet, Shimano'nun bütün pedallarıyla, S P D S L pedallarıyla, yol bisikleti pedalları diyelim kısaca, bu kalleri kullanabiliyorsunuz ama farklı markalarda farklı kaller var.
Hepsi kullanılabiliyor. Onu da soran olursa. Evet. Markalarda olmaz tabii. Evet, aynen.
Yani mesela atıyorum, marka söylememizde sıkıntı yok. Look'un kali Shimano'nun pedalına olmaz vesaire vesaire.
Hı hı.
O yüzden alırken sorup ya da dikkat etmeniz önemli.
Aynen.
Şimdi bu altı dereceyi kim kullanması lazım? iki dereceyi kim kullanması lazım? Sıfırı kimsenin kullanmaması lazım demeyeceğiz tabii ki. <laughs> Kimin kullanması lazım? Şimdi burada da vücutta yine fitlik önemli. Ee, kırmızıyı kullanıyorsanız bir kere kale ayarınızın inanılmaz düzgün yapılması lazım. Yani sıfır hatayla yapılmış olması lazım ve bacaklarınızın düzgün çalışıyor olması lazım. Bana sorarsanız çok uzun süredir bisiklet sürüyor, yol bisikleti sürüyor olmanız lazım. Yani semi pro ya da pro olmanız lazım.
Hı hı.
Yarı profesyonel ya da profesyonel olmanız lazım.
İşte onun için Ahmet'ten çıkıyor o kırmızı.
Ama yarı profesyonel bile olsanız yine de kale ayarınızı düzgün birisinin yapması lazım. Çünkü bu hata affetmez bir kal. Yani bunu sürekli yanlış kullanırsanız, yanlış ayarda kullanırsanız ileride büyük ortopedik sıkıntıları da yol açabilir.
Evet.
Mavi kal Yine biraz daha e, yeni başlayanların da kullanabileceği bir kal bana sorarsanız. Kal ayarlarınız çok düzgün yapıldıysa, ayaklarınız bacaklarınız düzgün basıyorsa, vücut anatominiz uygunsa mavi kali de kullanabilirsiniz yeni başlayanlar. Sarı kali herkes kullanabilir tabii ki.
Hı hı.
Mecburen herkes kullanacak çünkü en genişi. Burada açı dediğimiz, bu arada ona da hemen hızlıca değineyim. Bu kalin kilitliyken esneme açısıdır bu.
Evet.
Yani topuğunuzu oynatabilme açısınız. Yani en konforlusu aslında bu. Performansı en düşük olan bu. Bu e, konfor performans optimizasyonu yaptığımız kal. Hı hı. Bunda konfor aslında hiç yok. Ama doğru ayarlanırsa performansı inanılmaz yüksek.
Ya bunda işte aynen. Yani pa kuvveti vermek için hiç oynamıyor arkadaş.
Aynen, topuk hiç oynamıyor.
Bunda bol oynuyor. Yani sen bunu ayarlayamamışsan dizinin açısını sen fark ettirmeden burada şey yapabiliyorsun. O dizin ona göre çalışıyor ama bunda hep sabit. Eğer yanlışsa o diz hep yanlış basıyor ve bir süre sonra o eklemler dağılıyor.
Aynen. Ee, pedalda şeyden bahsettik, performanstan bahsettik. Ayakkabıda da bisiklette performans almak için ayakkabıların altında stiffness değerleri vardır. Stiffness esnememezlik aslında demek.
Hı hı. Evet.
Stiffness ne kadar yüksekse e, ayakkabının performansı o kadar yüksek olacaktır. Yani yüz birim verdiğinizde doksanını yüzünü alabileceksinizdir. Stiffness düş, düştükçe hem ayak altı ağrılarınız artacaktır. Hem de bisiklet sürmek biraz daha işkenceli hale de gelecektir.
Hı hı.
Performans düşecektir. Çünkü bu pedala her bastığınızda siz ayak şu hareketi yapıyor. Yapmak ister biliyorsunuz.
Hı hı.
Stiffness çok yüksekse bu hareketi yapmayacaktır. Bu da hem ayak altı ağrılarınızı azaltacaktır hem de pedal performansınızı yükseltecektir.
Evet. Teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.
Evet, bol bilgili harika video oldu arkadaşlar. Biraz uzun oldu ama olsun. Bu arada dediğim gibi, bu arada daha çok sormak istedikleriniz varsa aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki ayda yine onları cevaplarız. Evet, hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada abone olmayı unutmayın. House of Bike'ın da Instagram hesabına abone olun arkadaşlar. Orada da sürprizler oluyor biliyorsunuz. Hadi bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz.